Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün motorumuzu baştan sona temizliyoruz. Zincirini temizleyip yağlayacağız. Motorumuzu yıkayacağız. Yıkarken nelere dikkat etmeliyiz? Özellikle Çin malı motor kullanan arkadaşlara güzel bir video olacak bu. Umarım bu videoda güzel şeyler katarım size. Hoşunuza gider diye düşünüyorum. Zincirimizi temizlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, o zaman şöyle önce eldivenlerimizi takalım. Ellerimiz yağ olmasın. Yani şu eldivene takmama rağmen ellerim yağ oluyor. Takmayınca daha kötü. Şöyle bir gaz yağımız var. Ben gaz yağı tercih ediyorum. Zincir temizleme fırçamız var. Ömrünü tamamladı mı diyelim artık bilmiyorum da. Motul'un C dördü var. Genelde bunu kullanıyorum. Bir de bende C beş var. Bu bittiği zaman genelde bunu kullanıyorum. Son çare olarak. Yani bu bildiğiniz krem şeklinde bayağı katı bir şey. Yani şöyle göstereyim. Yani içi böyle sıkarsam çıkar herhalde. Böyle geliyor işte krem şeklinde. Yani C dört sanki daha iyi. Bunun şöyle bir özelliği var. Bu C beş kolay kolay çıkmıyor. Böyle yediriyoruz arkadaşlar. Gaz yağı bayağı iyi. Ben çok memnunum gaz yağından. Şöyle çevire çevire sıkalım yani. Böyle gaz yağını bir güzel yediriyoruz arkadaşlar. Bu şimdi yavaş yavaş böyle yağını akıtacak. Evet, aşağıya bayağı bir yağ akıyor şu an. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz bayağı bir yağ akıyor. Geçen videoda şu taraftaki ön dişliği çıkartıp temizlemiştik. Bayağı zahmetli bir işti. Eğer onu da izlemek isterseniz kartlara bırakacağım onu. Böyle bir güzel temizliyoruz arkadaşlar. Kirden bir güzel arındırıyoruz bunu. Şimdi mesela bunun sadece üç tarafı temizliyor. Bu tarafı kalıyor yani, şu arka taraf. Biraz da buradan böyle şöyle yaparsam daha iyi olur. Böyle bir güzel temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi üstünden bir daha geçeceğim gazıyla. Pisi komple alalım buradan. Gördünüz mü bak. Zincirin markası çıktı bak. Dit diye çıktı burada. Şöyle biraz da şu ön dişlinin şu tarafa sıkacağım. Şuradan şöyle şu aradan şöyle atayım. Evet, oradan da yağ akıyor. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu stand, gördüğünüz stand o kadar çok işe yarıyor ki. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum ya. Hani şu stand olmasa büyük ihtimal ben iki büklüm yapacaktım bu işi. İşimi çok zorlaştıracaktı. Gidin alın abi. Stand diyorum ama bunu unuttum ben bunu ya. Sehpa. Bu sehpayı alın. Evet, bu kadar yeterli. İyice akmasını bekleyeceğiz. Sonra motorumuzu yıkamaya gideceğiz petrole. Tazikli suyla bir güzel yıkayalım motorumuzu. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu yıkamaya gidiyoruz. Ama nasıl gidiyoruz? Motorumuzu çok ısıtmadan gidiyoruz. Düşük devirle yüksek viteste gideceğiz. Şimdi birazcık motor şey yapsın kendi, böyle hafiften ısınsın. Zaten havalar sıcak. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Fazla deviri yükseltmeyeceğiz. Şöyle iki bin üç bin devir arası gidersek çok güzel olur bizim için. Motorumuzu çok ısıtmamamız lazım ki yıkarken sıkıntı çıkmasın yani. Bu çok önemli. Motor sıcakken kesinlikle soğuk su vurmayın. Bloğa çok büyük zararı var. Çatlayabilir diye duydum. Yani hiç görmedim de çatlayabiliyormuş. Oo, pembe köpük gelmiş lan. Şöyle şimdi motorumuzu gölgeye koyacağız. Burada biraz soğumasını bekleyeceğiz. Bloğumuz sıcak mı bakalım bir. Yani sıcak değil. Şuraya bakalım. Oo, bayağı ısınmış. Şöyle elimi tuttuğum zaman elim yanıyor. Neyse, bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu yıkamaya geldik. Bugün özel renkli köpükte indirim varmış. Onu kullanalım dedik.
Özellikle zincir tarafına iyice yediriyorum ki zincirin yağı iyice gitsin. Japon malı olduğu için ekrana rahat rahat köpüğü vurabiliyorum. Sıkıntı olmuyor. Bak ne güzel yedirdik. Fazla köpüğü böyle zincir tarafına iyice yedirelim. Bitti. Evet, şimdi motorumuzu fırçalamıyoruz arkadaşlar. Süngerle yıkıyoruz. Bakın bu gördüğünüz süngerle motorumuzu bir güzel sileceğiz ki çizilmesin. Evet, fırçayı kullanabileceğimiz yere geleceğiz şimdi. Zincirler. Ama çok değil. Sadece böyle o kalan artı almak için çok da sert yapmayın ki kıllar şey yapmasın. Fırçanın kılları zincirin arasına girmesin. Evet, şimdi yıkamaya geçelim. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan biri ekran arkadaşlar. Ekrana suyu çok yakından vurmayın. Evet, şimdi geldik motorumuzu kurulamaya. Ben kurulamadan önce şöyle motoru alıyorum. Şöyle bir sallıyorum. Ne kadar su varsa aksın. Bu kadar yeterli. Önce bununla motorun önce bir kabasını mı alıyorum deyip suyunu alıyorum. Tamam, böyle bir güzel siliyorum. En son diğer beze geçeceğim. Yıkarken belki aklıma gelmemiş olabilir, söylememiş olabilirim. Bir daha söyleyeceğim. Ekrana kesinlikle yakından su vurmuyorsunuz. Ekranın içine su kaçabilir. Benim mesela jantlarımda şeritler var. Önceki motorumda yakından yapmıştım. Şeritler uçtu gitti tazikli suyla. Jantları da uzaktan tutun suyu. Özellikle Çin malı motorlarda bu taraflara yakından su vurursanız bobinlere su kaçabiliyor. İlk motorum olan Drifle vardı bende, yüz yirmi beşlik Drifle. Ben onunla yaptım. Motorumu yıkadım böyle yakından. Kurumasını beklemedim. Kardeşim hadi gidelim dedi. Gerek yok kurumasına dedi. Motoru çalıştırdım, yolda gidiyorum. Motor tak stop etti. Çalışmıyor. Gaz veriyorum, böyle burp burp ses yapıyor ama gaz yemiyordu. Durdum. Çalıştıramadım bir türlü. Sonra ite ite eve götürdüm. Depoya kaldırdık. Bobinler ıslandığı için motor çalışmıyormuş. Kardeşim aldı bobinleri, şöyle bir üfledi, kuruladı, geri taktı. Bir şeyler yapmıştı bobinlere. Çalıştı. Yani bobinlere su kaçarsa motor çalışmaz, bilginiz olsun. Evet, şimdi asıl bezimize geçiyoruz. Mikrofiber bezi, kalitelisi bu. Şimdi bununla geçeceğim üstünden. Evet, temizleme işlemimiz bu kadardı. Bence güzel oldu. Evet, motorumuzu bir güzel yıkadık. Şimdi eve gidiyoruz. Zincirimizi de bir güzel yağlayacağız. Şimdi zincirimiz yağsız olduğu için çok basmayacağım. Şöyle bir şey var. Zincirin üstündeki bütün su atılacak şu an. Yolda gideceğiz. O su tak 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 atacak zincirin üstünden. Yani kupkuru bir zincirimiz olacak. Oğlum bu bayır ne böyle? doksan derece bayır mı olur oğlum? Oğlum bu ne?
Düşeceğim sandım. Şu bayırın dikliğine baksana kanka. Şuraya bak. Bir de bak toprak ha burası. Fren yaptığın zaman düşersin burada. Motorla düşersin yani. Evet, şimdi yine eldivenleri taktık. Ellerinizi alınmasın. Tul C dört. Bununla yağlayacağız arkadaşlar. Rahat göremezsiniz diye açıyı değiştirdim. Karton bize çok yardımcı olacak ki böyle lastiğe yağ gelmesin, katalizöre yağ gelmesin. Tamam bak bu kısmı yağladık. Şimdi şöyle çevirelim bunu. Ben normalde motorumu gece yağlıyorum. Binmeyeceğim zaman yağlıyorum, öyle diyeyim. Çünkü ben bunu yağlayıp hemen yola çıkarsam bu yağ ringlere çok işlemeyecek. Bir zaman geçmesi gerekiyor. Mesela ben şimdi motoru yağladım. Hemen yola çıktım. Ne olacak? Bu yağ hep sıçrayacak. Hem motoru kirletecek, her tarafını yağ yapacak. Bakın şurada var. Şöyle gösterebiliriz. Bak şu kısmı görüyor musunuz? Yağ sıçramış. Buna dikkat edin. Motorunuzu binmeyeceğiniz zaman yağlayın. Ben genelde akşam saatlerinde, gece saatlerinde yağlamayı tercih ediyorum. Bir süre geçsin ki o yağ iyice nüfus etsin oraya. Lastiğe sıçratmamaya dikkat edin. Allah korusun. Viraja yatarken bir anda lastiğiniz kayar. Canınız yanmasın. Motorunuza zarar gelmesin. Yağı az sıkmaktansa bol sıkın. Yağsız kalmasın. En azından fazla yağ bir şekilde atar motor. Ama yağsız kalırsa zincirin ömrü yavaş yavaş gider. Bak mesela lastiğe sıçrattım ben yanlışlıkla. O bir sıkıntı. Evet. Güzelce yağladık. Bak sesi bile değişti. Önceden şu ön tarafta ön dişiden çıngır çıngır ses geliyordu. Yağlayınca ses kesildi ya. Aralarda bakayım gözüküyor mu? Gözüküyor bak. Şuralarda da kaldı birazcık. O renklerin arasına bu yağı yedirmemiz çok önemli. Buralar hiç yememiş. Ve lastiğe çok dikkat edin. Yemeyen taraflara bak. Hiç yağ almamış. Biraz zahmetli bir iş. Bittiği zaman çok keyif alıyorsunuz. O yeni yağlanmış zincirin verdiği keyif çok farklı ya. Evet. Hala çeviriyoruz ve yağlanmamış yerler var. Zincir yağlama işimiz bitti. Sesi görüyor musun? Mükemmel. O çıngır çıngır ses gitti yani şu an ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Zincirimizi güzelce temizledik, yıkadık, yağladık. Önemli olan detaylardan bahsettim. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu beni çok mutlu eder. Çünkü bu tarz videolardan çok gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.